Yarım kalan.
Doğuda iki yıldız aynı anda parlamaz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi ekibi 47. Bölümüyle seyirci karşısına çıktı. 47. Bölümden sonra 48. Bölüm oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde de bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Selahaddin Emir Gümüştekin'e karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çok kısa süre içinde Emir Gümüştekin ve Selahaddin arasında büyük bir meydan savaşı yaşanacaktır. Ve o savaş sonucunda da Emir Gümüştekin ölerek kadroya veda edecektir. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Çoğu izleyici bu sezon içinde Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Kudüs Fethi'nin yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Önümüzdeki bölümlerde kadroya İsmet Hatun'un dahil edileceklerini düşünmekteyiz. İsmet Hatun'un kadroya dahil olmasıyla birlikte Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten bir evlilik yaşanılacaktır. Bu evlilik sonucunda da Eyyubi Devleti kurulacaktır. Fakat tahminlerimize göre eğer ki dizinin 3. sezonu da seyirci karşısına çıkacak olur ise bu sezonun sonlarında Kudüs Fethi'nin yaşanacağını düşünmemekteyiz. Kudüs Fethi'nin ise önümüzdeki sezonda yaşanacağını düşünüyoruz. Yakın zaman içinde kadrodan önemli vedalar yaşanılabilir. Yaşanılacak olan vedaların yerini doldurmak için kadroya yeni karakterler de dahil olacaklardır. Önümüzdeki bölümlerde Şemse Hatun ve Selahaddin'in bir erkek çocukların doğacağını düşünüyoruz. Merakla beklenilen Sayra Hatun ve Börü Bey arasında da çok yakın zaman içinde evlilik yaşanacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.